Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Bilgehan İlker bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Bilgehan Hocam.
Merhaba.
Hocam yoğun temponuza rağmen bizleri kırmadınız. Ee, davetimizi kabul ettiniz. Çok teşekkür ederiz Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ben çok e, merakla, heyecanla size bir şey sormak istiyorum. Siz plastik cerrahsınız. Yani insan bedeninde her noktayı cerrahi olarak kesebilir, ekleyebilir, değiştirebilirsiniz. Cerrahi estetiklerin, ameliyatla gerçekleştirilen estetiklerin doktorusunuz.
Hı hı.
Fakat son zamanlarda özellikle ameliyatsız estetik dünyasındaki e, bir takım biyolojik ajanların enjeksiyonları ile de gençleşmeyi, değişimi e, yapmayla e, öne çıkan bir çalışmalarınız oldu. Hocam bu tedavilerden memnun musunuz?
Evet. Bu tedavilerden memnunum. Ee, her hasta için değil tabii ki. Ee, ama hani uygun yaşta, uygun endikasyonda ameliyatsız da bir şeylerin çözülebileceğine inananlardanım.
Evet.
Evet, e, BiOLift serumu nedir, nasıl kullanılır? Aslında bunu ben de çok merak ediyorum.
Hı hı.
E, hatta ihtiyacım olduğunu bile düşünüyorum. O yüzden sizi can kulağıyla dinleyeceğim.
Yok canım, ihtiyacı olduğundan dolayı değil mutlaka ama evet hocam.
Hı. Aslında bu da BiOLift serumu değil de BiOLift aşısı demek daha mantıklı olacak galiba. Ee, BiOLift aşısı nedir? Ee, cildimiz zamanla, özellikle otuz yaşından sonra birçok yapı taşını kaybetmekte. Ee, dolayısıyla nem kaybına uğruyoruz. Cildimiz kuruyor, ışıltımızı yitiriyoruz, sarkmalarımız başlıyor, küçük kırışıklıklarımız başlıyor. Bunlarla erken zamanda ağrısız, yan etkisiz bir şekilde savaşmanın bir yolu BiOLift aşıları. BiOLift aşıları diğer gençlik aşılarından farklı. Çünkü e, BiOLift aşılarının içinde sadece bizim e, nem kapasitemizi arttıran e, hyaluronik asit yok. Hem çift molekül ağırlıklı hem de yüksek konsantrasyonda hyaluronik asit içeriyor ama bunun yanında mucizevi bir şeker içermekte. Çok yetenekli bir şeker bu, trehaloz şekeri.
Hmm.
Ee, bu trehaloz aslında e, yüzyıllardır çöl bitkilerinin o, e, o havada canlı kalmasını sağlayan, nem kapasitelerini arttıran, bir damla suyla bile hayatta kalmalarını sağlayan bir ajan, bir şeker. Aslında vücudumuzda da var eser miktarda. O yüzden herhangi bir yan etkisi de yok. Geçmiş yıllarda bunu sadece göz damlalarında kullanıyorduk ama ilk defa bu BiOLift aşıları ile beraber enjekte edilebilir bir forma geldi. Ve bizim hyaluronik asitle sağladığımız o nem kaybını, o e, kırışıklıkların açılmasını ve anındaki o lifting etkiyi çok yüksek bir sinerjik etkiyle arttırdı.
Bir gün bunu bulacaklarını ben biliyordum. Şöyle ki, e, yani düşünsenize doğada yüzyıllar boyunca çölde e, yaşamaya çalışan ve e, bünyesinde
Hı hı.
Kaktüsler var.
e, su tutan bir bitki.
Evet.
Kaktüslerden elde edilen, doğada var olmuş ve yüzlerce, binlerce yıldan beri yaşayan bir bitkinin içerisindeki madde e, saflaştırılmış, enjektörün içine kadar girebilmiş.
Hı hı. Evet, artık enjekte edilebilir formatta. Bu, bu bir devrim bence.
Bence de, e, ben de katılıyorum size. Peki hocam bu e, Biliyoruz ki sokakta e, sevgili seyircilerimizin de çok sık e, bize sorularla yönelttiği, ya dolgularla çok yüzde iri ve e, normalin dışında görünmek istemiyoruz.
Hı hı.
Ancak yaşımızın iyisi görünmek istiyoruz ve su tutma kapasitemiz, ışıl ışıl görüntümüz ve canlı görüntümüz e, olsun istiyoruz. E, dolgu uygulamalarından farklılığı bu mudur?
Dolgu uygulamalarından oldukça farklı. Ee, dolgu uygulamalarında kaybolan, kaybolan e, hacim olarak, hacimsel olarak kaybı yerine koyuyoruz. Dolayısıyla kimi hasta bu natürel e, olmayan görüntüden çok hoşnut olmuyor, bunu istemiyor. Ama bu içeriğinde bulunan, hani dolgu malzemelerin içinde de hyaluronik asit var ama burada bulunan hyaluronik asit tamamen çapraz bağsız ve e, amacı bir hacim vermek değil. Kendi natürelimizle gençleşmek, natürel görüntümüzü bozmadan, herhangi bir şey eklemeden, sadece kendi cildimizin yapı taşlarını yerine koyarak anında bir lifting etkiyle hem cildimizin yukarıya toplanmasını hem de nem, e, nemi, ışıltıyı geri veren bir uygulama.
Evet.
Bu uygulamalar ne kadar etki ediyor, süreleri ne kadar sürüyor ya da ne kadar sıklıkla yapılmalı?
Hı. Aslında biyolift aşılarının en önemli avantajlarından biri de bu. Ee, çok fazla seans gerektirmiyor. Ee, bir yıl içinde sadece iki seans gerekiyor. Bir, birer arayla, evet.
Yılda iki defa.
Birer ara, yani bir ay arayla iki kez uyguluyoruz sadece ve yıllık kürümüzü tamamlamış oluyoruz.
Oldukça avantajlı.
Çok nadiren üçüncü seansa ihtiyaç duyuyoruz ki bu da daha çok elli beş altmış yaş üstü gibi.
Aslında vakti olmayanlar için oldukça faydalı.
Tam bir öğlen arası estetiği aslında çünkü uygulama tamamen ağrısız, uygulaması çok kolay. Sadece altı nokta estetiği ile, e, adı veriliyor zaten. Altı noktadan uygulanan, e, bir uygulama.
Ne kadar s- Lütfen Özgür Bey.
O altı nokta e, beni, beni çok heyecanlandırdı. Vallahi bir, yani bir anda söyle, sorma ihtiyacı duydum.
<laughs>
O altı nokta her kişiye göre değişiyor mu yoksa e, belirlediğiniz bir formül, bir format var mı?
Hı hı. Aslında cildimizin bu hem lifting etkisi, anında lifting etkisini sağlanabilmesi hem de yeterince nemi kazanması için, e, anatomik olarak belirlenmiş altı noktamız var. E, ufak değişimler gösteriyor kişiden kişiye. Ama genellikle aynı çerçevede birbirine yakın anatomik noktalardan yapıyoruz. Orta yüz ve alt yüz liftingi için.
Orta yüz ve alt yüz için.
Hı hı.
Şimdi bizi izleyen kahvaltı sofrasındaki izleyicilerimiz bir şey duydular. E, doğadan elde edilen bir biyolojik e, serum.
Hı hı.
Tamam. Ve bu serum yılda iki kez yapıyorsunuz, bütün yıl etkili oluyor.
Evet.
Ve altı noktaya enjekte ediyorsunuz. Yüzlerce noktaya da girmiyorsunuz.
Sadece. Değil.
Hocam lütfen ya bende gösterin ya kendinizde gösterin.
Dolayısıyla ağrısız bir uygulama.
Bu altı noktayı bize, e, yüreğimizi ferahlatın.
Hı hı.
Nerelere enjekte ediyoruz bunu?
Tamam.
Öncelikle hemen burada, e, halkımızın da çok iyi bildiği elmacık.
Elmacık kemiğimizin üstü, evet.
Hı hı, oraya uyguluyoruz. Sonra, e, bizim tragus adını verdiğimiz kulak ön bölgesine uyguluyoruz.
Kulak ön bölümümüze enjeksiyonu yapıyoruz. İki.
İki.
İki. Bir diğer noktamız bu nazolabial oluklarımız
Kaldı.
Burun kenarımızdaki
var. Burundan yana
Şu derin
oluklarımıza.
uzanan. Hı hı.
çizgiler yapan.
Bir tane noktamız orada.
Evet. Tam bu, bu nokta, evet.
Hı hı. Bir diğer noktamız burada işte bizim marionette çizgileri dediğimiz.
Ağız kenarıyla çene arasına.
Evet, bir diğer noktamız
Şuralar.
Dört.
burada. Diğer noktamız ona hemen iki santim uzaklıktaki paralel noktada.
Çene köşesine yakın.
Bir sonraki çene köşesi.
Beş. En köşeye de
Angulus.
Şurası.
altıncı.
Hı hı.
Oo, çok güzel. Yani hemen hemen e, ufak değişiklikler olmak kaydıyla kişinin anatomik yapısına göre kas kitlesinin ve yağ dokusunun yoğunluğuna göre değişmekle birlikte altı noktayla biz e, kişide bir değişim, nem bombardımanı yapıyoruz diyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Bir hem nem hem de anında lifting sağlıyoruz.
Hemen bir lifting.
Yani, e, hastamızın yarım yüzüne yaptığımızda direkt aynayı veriyoruz. O liftingin etkisi anında başlıyor ve bir ay boyunca devam ediyor. Ama o anında etkiyi görmek gerçekten paha biçilemez.
Ee, evet hocam, e, bu her sene iki defa yaptırarak devam eden bir süreç anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki e, bu uygulamalardan sonra yüzde herhangi bir şişkinlik, morluk gibi e, durumlar oluyor mu?
En güzel noktalarından biri de bu. Özel bir enjeksiyon tekniğiyle uygulanıyor. Hani o bildiğimiz nem aşılarındaki, e, yaklaşık üç gün süren küçük nodüller, kanamalar, morluklar, bunların hiçbiri olmuyor Innaqua'da.
Hı hı.
Normal günlük yaşamınıza kaldığınız yerden devam ediyorsunuz.
Hocam şu anda sonbahardayız. Kışa hazırlanıyoruz. Ee, bir de zorlu bir pandemi süreci geçirdik. Evlere de kapandık.
Hı.
Kendimizi evde iyi hissetmek istiyoruz.
Evet.
Mesela bu dönem bu işlem için uygun mudur?
Ee, en, en, en uygun olan zamanlardan biri. Yazdan çıktık. Hepimizin cildi olması gerektiğinden de kuru durumda. O yüzden otuz yaş üstü herkesi kesinlikle bu uygulamaya davet ediyoruz.
Aynı zamanda psikolojilerimiz de oldukça zorlandı değil mi Sayın Hocam? Ee, yani kendimizi iyileştirmek, kendimizi iyi görmek için de bir e, bir şey arıyoruz.
Hı hı.
E, ve bunun içinde e, sanıyorum hele hele altı noktaya enjekte ederek kısa süreli bir işlemden alacağımız sonuç herhalde mükemmel bir e, yere götürüyor olsa gerek.
Kesinlikle.
Psikolojik olarak e, ciddi anlamda etkileyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Kendimden biliyorum.
Peki hocam, günlük yaşama dönüşümüz nasıl olur?
Ben de.
Yani e, işlemi yaptırdık. Öğlen arası estetiği diye söylediniz bize.
Evet.
Öğlen arasında bize geldiler. E, o hikayeyi bize anlatın. Ne kadar sürede bu işlem yapılır? Öncesinde ne yapılır? Sonrasında ne yapılır?
Hı hı.
Ağrılı mıdır? Uzun mu sürer? Kısa mı sürer?
Hı hı. İşlemin uygulanması ortalama on dakikayı bulur. Ee, öncesinde uyuşturucu anestezik kremler kullanılabilir ama pek, e, gerek duyan hasta görmedim açıkçası. Ben kendim uygularken de herhangi bir uyuşturucu krem sürmüyorum. Çünkü o derece ağrısız bir uygulama.
Bu kadar.
Evet, yani on dakika içinde, e, bir merkeze gidip bunu uygulayıp normal kaldığınız yerden devam edebilirsiniz hayatınıza. Herhangi bir ağrınız, morluğunuz olmayacağı için oldukça konforlu.
Peki e, işlemi yaptırdı. E, düşünün bir e, öğretmen hanımefendi veya bir bankada çalışan bir e, beyefendi geldi.
Hı. Evet. Hı.
Tekrar da iş yerine dönebilir mi? Herkes sana ne olmuş derler mi?
Rahatlıkla, rahatlıkla. Ben hasta arasında kendime uygulayabiliyorum.
O kadar. Siz kendi kendinize yapabiliyor musunuz?
Evet. O kadar ağrısız ki yapabiliyorum.
O kadar da ağrısız diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben cesaret edemiyorum. Ben kendi kendime iğne enjeksiyon yapamıyorum.
Yok mu gerçekten hocam?
Yok yani e, iğneden hani çekinmenin ötesinde belki de bir şey yaşarım diye bana eşim yapar. E, ve e, kendisi iğneyi çok rahat batırabiliyor bana.
Evet.
Ah, süper.
<laughs> Peki e, uygulamanın hemen sonrasında e, günlük yaşama dönüyor kişi.
Hı.
Yüzünde e, makyaj veya buna benzer bir e, tekrar bir e, işlemi, o kozmetik işlemi ne kadar sonra yapmasını önerirsiniz?
Hı. Eğer makyajsa hemen işlemden hemen sonrasında yapabilir makyajını.
Wow.
Makyajıyla ilgili bir sıkıntımız yok.
Yani çünkü e, elbette bir sterilizasyondan sonra e, e, işlem gerçekleşiyor.
Evet. Evet, tabii ki.
Kısa bir süre sonra e, yapılabilir.
Evet.
Enjeksiyonun yerinde izleri kalmıyor herhalde o zaman ya da makyajla kapatılabilir bir hale geliyor.
Hayır, çok... Ee, evet, yani genellikle makyajla kapatmaya da gerek kalmıyor. Çünkü çok küçük bir iğneyle, küçük bir mezoterapi iğnesiyle yapılıyor. Dolayısıyla iğne, e, giriş yeri de çok belirgin olmuyor. Botokstan çok daha az belirgin oluyor.
Hmm.
Sanırım bu yardımcı olacaktır kıyaslamak için.
Bu kadar e, ve zaten e, botoks enjeksiyonunun hemen hemen yarısı sayısı kadar bir e, e,
Evet.
Çok daha az sayıda iğne enjeksiyon izi.
ortalamaya bakıldığı zaman böyle bir şey görülüyor. Peki hep yüzden bahsettiniz bize. E, boyun, e, dekolte, e, el üzerindeki yıpranmış cilt görünümünde de bir tedavisi var mı hocam?
Kesinlikle sağladığı bu trehaloz sayesinde sağladığı anında lifting etki ve yüksek nem kapasitesi özellikle, e, kırk yaş sonrası hepimiz biliyoruz ki ellerimizin buna ihtiyacı oluyor. Boynumuz ve dekolte bölgemizde de güvenle kullanıyoruz. Ben özellikle el sonuçlarından çok memnunum.
Özellikle elde. Hacim yaratıyor mu peki bu hocam?
E, hacim yaratıyor ama böyle, e, dolgu efekti gibi bir hacim değil. El üzerindeki küçük kırışıklıklarımızı açıp kırışıklıkları açtığı için, e, daha gergin görüyoruz aslında. Tam bir hacim verdiği söylenemez.
Peki son olarak merak ettiğim bir şey, bana izleyicilerim sor sor diyorlar şu anda. Ben botoks yaptırıyorum, dolgular da yaptırıyorum. Çok da memnunum. Cilt bakımları sürekli yaptıran birisiyim.
Hı hı.
Yeni bir şey çıkmış. E, hocamızın söylediği bir e, özel bir serum. Bunu da yaptırabilir miyim? Kombine edebilir miyim? Cihazlarla, ürünlerle kombine edebilir miyim diyorlar şu anda bana.
Hı hı.
Yapabilirler mi hocam?
Kesinlikle yapabilirler. Hatta ben kendi kliniğimde genellikle yüz germe, e, ameliyatsız yüz germe, lazer e, enerji bazlı cihazlarla kombine uyguluyorum. Çok rahatlıkla yapabilirler.
Etkisini arttırıyoruz aslında, değil mi?
Evet, e, ekstra sinerjik etki sağladığımı düşünüyorum.
Evet, e, bunu özellikle de e, beslenmeyle, su tüketimini de dengelediğimiz takdirde e, birçok e, faydasını hep birlikte bütünsel olarak gö- görebiliyoruz hocam.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hocam ağzınıza sağlık. Yoğun temponuza rağmen bizi kırmadınız, konuğumuz oldunuz.
Ben çok teşekkür ederim.
E, doğadan elde edilen e, özel bir etken maddeye sahip bir e, biyolojik serumun e, yüzümüzde altı noktaya enjekte edilmek suretiyle bir başkalaşıma, bir liftinge, e, yüzümüzdeki sarkmaların giderilmesine, ellerimizdeki kırışıklıkların, atrofilerin azalmasına sebebiyet verdiğini ve bunun çok ağrısız, kolay bir şekilde de yılda iki kez yapılarak sağlandığını öğrenmiş olduk.
Çok teşekkür ederiz.
Hocam çok teşekkür ederiz sizlere.
Evet. Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, programımız devam ediyor. Sıradaki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Nihal Koç efendim. Çok yaşa devam ediyor.